Netflix, Amazon Prime ve Disney Plus'a alternatif olabilecek ücretsiz ve yasal muhteşem platformu sizler için listeledim. Birinci sırada Crackle var. Crackle bir ücretsiz film ve T V platformu. Azınlık Raporu gibi popüler filmleri bulabileceğiniz güzel bir Netflix alternatifi. İkinci sırada I M D B T V. Amazon'un sahip olduğu I M D B T V, meşhur Internet Movie Database'in bir parçası ve tıpkı Crackle gibi reklamlı ama ücretsiz içerik sunuyor. Kung Fu Panda gibi popüler içerikleri burada bulabilirsiniz. Üçüncü sırada Tubi T V var. Kategorilere ayrılmış bir sürü ücretsiz film kataloğu bulunuyor. Uygulamada ayrıca diğer kullanıcıların en beğendiği filmlere de göz atabiliyorsunuz. Dördüncü sırada Popcornflix. Oldukça geniş bir film yelpazesine sahip olan platform yüzlerce filmi ücretsiz olarak izleyebileceğiniz bir akış servisidir. Ayrıca Popcornflix Originals adlı özel bir bölüme de sahip. Son sıramızda ise Vudu var. Reklam destekli ücretsiz filmler için harika bir koleksiyona sahip. Platforma düzenli olarak yeni filmler ekleniyor. Ücretsiz filmleri tercih ettiğiniz kalitede izleyebiliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.